Küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle artan susuzluğa dikkat çekmek için dünyanın kuraklıktan etkilenen iki yüz bölgesinde maraton koşma hedefiyle yola çıkan Avustralyalı aktivist Mina Guli, yetmiş sekizinci koşusunu İstanbul'da gerçekleştirdi. İkinci bir gezegenimiz yok ve su krizi giderek ciddileşiyor diyen Guli, uzun zaman bunu göz ardı ettik ama artık görmezden gelemeyiz şeklinde konuştu.